Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle Rebel INC'ye bakacağız. INC kısmı nasıl okunuyor bilmiyorum gerçekten. O kadar İngilizcem yok. İstila sona erdi ve savaş güçleri çekildi. Değişim umutlarına rağmen bölge hala istikrarsız ve halk ihmal edilmiş durumda. Şunları bir geçelim. Oyunumuz 2002 yılında başlıyor. Oyunun amacı bölgedeki %100 istikrarı sağlamak. Bunun için birkaç farklı şey yapmamız gerekiyor. Mesela en başta şu kamu kısmından halka hizmet sunmamız lazım ki halkın desteğini arkamıza çekelim. Şurada virüs ben. Şurada görüyorsunuz destekçilerimiz durmuş vaziyette değil mi? Dur lan, bir şey anlatıyoruz. Sonra kadar geleceğiz. Bunlar bizim destekçilerimiz, yeşil artı gözüken. Bunlar bizi sevmeyen insanlar, düşmanlarımız. Bunlar ise kararsızlar yani ortada. Bizim amacımız %100 istikrarı sağlamak bölgede. Ve gerçekten hiç kolay değil. Şimdi şöyle halkın bir istikrarını sağlamaya başlayalım. Yalnız böyle şimdi böyle pat pat arka arkaya alıyorum da şunları alırken şu enflasyon kısmına çok dikkat edin. Bu enflasyon kısmı çok tehlikeli. Bu yükseldikçe şeylerin fiyatı artıyor. Bak görüyor musun nasıl artıyor. Burada dikkat etmeniz gereken bu ekranda enflasyon, bir de yolsuzluk. Yolsuzluk çok, çok tehlikeli. Yolsuzluk şey diyebiliyorum. Şundan almadıkça düşmüyor enflasyon. Birkaç tur beklediğinizde kendi kendine düşüyor da bu düşmüyor. Halka hizmet sunucu şöyle bölge kısmına bastığımızda bu kısımda mesela herhangi bir bölgede ne eksikse burada gözüküyor zaten. Mesela su mu ihtiyaç? Burada gözüküyor zaten. Sıfırdan geleceğiz direkt. Su neredeyse pat diye suyu basacağız. Enflasyon yükselecek. Ülke batacak. Tabii öyle olmayacak. Burada bölgelerimiz var. Oyun nasıl oynanıyor gerçekten pek hatırlamıyorum. Bir süreden sonra oyunda isyancılar çıkıyor. Asıl oyun zaten orada başlıyor. Oyun iki farklı şekilde bitebiliyor diye biliyorum. Bir isyancılardan barıştığınızda bitiyor. Yani barış görüşmesi yaptığınızda bitiyor. Bir de %100 istikrar sağladığınızda bitiyor. Zaten barış görüşmesi yaptığında da %100 istikrar alıyor. Aynı mantık. Ufaktan o zaman başlayalım. Oyunu ilerletelim şöyle. Başımıza neler gelecek bakalım. Hükümet kısmı var. Ordu kısmı var. Şu ordu kısmı isyancılar başlayınca açılıyor. En başta koalisyon askerleriyle başlıyoruz. Koalisyon askerleri çabuk geliyor.
Hem de bizim normal askerlerimize göre biraz daha güçlüler. Hani kendi askerlerimizi ayrıyetten güçlendirmemiz gerekiyor. Ama koalisyon askerinin şöyle bir sıkıntısı var. Halkı kışkırtabiliyorlar. Sıkıntıya dikkat edin. Bir de halk arada yanında tercüman vermediğinizde bu askerlerin rahatsız oluyorlar, anlaşamıyoruz falan filan diye. Çok sıkıntı çıkartıyor bu koalisyon askerleri. Mümkün olduğunca kendi askerlerinizden basın. O ekranlara zamanı gelince geleceğiz. Şimdi burada bölge temsilcileri var. Burada bölgeler hakkında rapor alıyoruz. İsyanlar, misyanlar hakkında filan. Bunlar önemli. Sanal yardım ofisi. Bunlar ne işe yaradı pek unuttum ben ama şunları da basalım. Gerçekten unuttum, biliyordum da. Şuradan Kalkınma Bankası'nda basalım. Suya basalım. Oo, enflasyon çok yükseldi ha. Ben birazcık kaptırdım kendimi ama anlatırken. Bakalım neler olacak. Biraz ilerleyelim. Ha, bir de itibar var, doğru. Bu itibar çok önemli bir şey. Hani bu itibar sıfıra düştüğünde oyun bitiyor. İtibar nasıl sıfıra düşer? Yanlış seçimler, arada seçimler sunuyor size oyun. O seçimleri yanlış yaptığınızda ya da isyancılar bölgeleri ele geçirdikçe düzenli olarak düşüyor. Nasıl yükseliyordu hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Destekçilerimiz 505 olmuş. İyi ama düşmanlar 16.000. Daha az değil miydi bunlar? Neyse. Eğitim sıkıntısı var bak. Neymiş? Eğitime katkı yapacağız. Eğitim. Okul. Okul malzemesi, okul yazarlık kursu tabii ki de. Para da bizim cebimize kalsın. Bakalım ileride neler olacak. Hükümet. Yerel milisler ha. Bir yerel milisler şey işine yarıyor. İsyancıların bölgeyi daha uzun süre ele geçirmesini sağlıyor. Hani isyancılar biraz uğraşıyor bölgeyi ele geçirirken de enflasyon çok yükselmiş ya. Kamuoyuna Heh, destek seviyesini arttırıyorlar. Şu yazılanları okuyun. Şurada yanlarda. Bakalım neler olacak. Destekçiler artıyor. İtibarımız da yükselmiş bak. Şunları yükselttikçe itibar da yükseliyormuş. Ben de oyunu fazla bilmiyorum böyle çok. Biliyormuşum konuştuğuma bakmayın.
Şuna çıkayım zaman ilerlesin be. Şu parayı tutuyorum ama şey için askerler için isyan çıkar diye. Askerleri parayla çağırıyorduk galiba. Parayla çağırayım ben. Bakalım başka bir şey yapabiliyorduk bu oyunda. Yok, yapamıyorduk galiba. Diyoruz. Bölgeye bakalım. Bak, iş sıkıntısı var. Hemen buraya geliyoruz. Bak. Altı yapı, eğitim, bu iş. Ne yapabiliriz? Toprak hakları, mesleki eğitim, uzak yerlere devlet yardımı, hayvancılık. Eğitim nasıl da? Eğitim sıkıntısı var ya. Şu isyan sonrası. Heh, başladık. Şu çekişler bölgede çalışma olduğu anlamına geliyor. Yani bir şeyler oluyor. Şu ana bölgemiz. Bak, düşmanlar nasıl azalıyor. Demek ki işimizi iyi yapıyoruz. Hemen orduya gelelim. Gördüğünüz gibi ilk önce koalisyon askeri çağırıyoruz. Buradan ya koalisyon ya da ben kendi askerime gideceğim. Şuradan yolsuzluktan da mücadele edelim. Hadi bismillah. Başımıza neler gelecek acaba? Tamam, mevzilendi. Sıkıntı yok. Şu ses efektleri kapatsam mı? Sesimin önüne geçer mi? Kapatalım ya. Riske girmeyeyim hiç. Gördüğünüz gibi koalisyon askerleri sağlam. Bizim askerlerimiz kendi ordumuz en başta o kadar sağlam olmuyor. Bir de kendi ordumuz daha yavaş çıkıyor. O var. İnsansız gözetleme aracı. Bu da insansız gözetleme aracı. Bu hava saldırısı. Bu hava saldırını dikkatli kullanın. Arada sivil halkı vurabiliyor. Sıkıntı çıkıyor sonra.
Şimdilik biz kendi askerimizi basalım. Yalnız kendi askerimiz harbi çok uzun sürede basılıyor ya. Bir de kendi askerini bastın. Buradan bir tane daha basınca daha da uzun sürede basılıyor. Şimdilik kaçıyorlar. Yolsuzluk yükseliyor mu? Yolsuzluktan mücadele edemiyorum şu an. Oyun istiyor. İşte böyle her şey üst üste bindikçe oyun sıkıntıya giriyor. Haskot niyeti yarısına kaçtı. Şimdi onlara müdahale etmezsek İnşallah yukarıda kaçarlar. Halledeceğiz. Bölge ele geçirdiklerinde zamanla itibar düşüyor. İstihbarat yok. Bu bölge hakkında bilgimiz yok. Burayla ilgili var ama bak. İtibarsız. Ha, istikrarsız. Ha, seçimli bir şey çıktı. Yeni üniversite önerildi. Charlie Yankee yöresindeki yetkililer tüm bölgede okul sonrası eğitimi arttırmak için bir üniversite kurmak istiyor. Ne yapmalıyız? Projeyi onayla, denetim şartıyla onayla, projeyi reddet. Hayda. Denetim şartıyla onaylayalım. Al işte. Yolsuzluk arttı. Buna yarı yarıya şansımız vardı, o da gitti ya. Ha bak, burada istikrar sağladık. Burada istikrar sağlandı mı artık burada isyancı çıkmıyor yani. Orası iyi. Buralarda hala isyan çıkabilir. Ha bak, burada da artık isyan çıkmayacak. Burada artık bizim. Burada şu ordu kısmında garnizon var. Şu garnizonu da dikelim. Abi koalisyon askeri daha çağıracağım ya. Hayda. Garnizon inşaat, inşaat, inşaat. Oraya etmeyin değil, neyse. Bu garnizonlar şu etraftaki askerlere destek veriyor. De bunların bu kadar güçsüz olmaması lazım diye. Dur şimdi.
Tamam onu hallederiz de. Buraya hemen saldırıyorlar lan. Bekleyin bu adamlar geliydi. Koalisyon askerlerin görevlendirmesi abi de bu var. Askerlerin görevlendirmesi bitiyor ama daha uzun süre daha bak bitti. Eve gönderirsin itibar kaybediyoruz ama. Eve gönderemem ben şu an bu adamları. Kısa dönem değilim. 6 itibar gitsin, bir ton itibar var zaten. O yüzden kendi askerlerimize biraz daha yatırım yapacağız. Aynen. Hızını ve savaş gücünü arttır. Yoksa bu adamlar altımıza sıçacak bizim. Madem böyle baş edemiyoruz, biz de halkın desteğini arkamıza çekeriz. Ben şu altyapı konusunda nasıl sıkıntısı yok alakalı onu çok şey merak ediyorum. Hükümet. Bu ne? Garnizon kuvvetleri yarın bitince fazla hükümet genelliği kamu alanını korumak garnizon yerlerin destek seviyesi artar. Ha, tamam. Garnizon kurduğumuz yerlerde destek seviyesi artıyor. Sağlık yetersizliği. Şimdi mi söyledik lan bu? Şimdi para harcadım 5 lira. Sağlığı nerede arttırdık lan? Tamam buradan. Nereye doğru gidiyorduk? Ha buradan gidiyoruz. Buna verdik keşke. Neyse tamam. Hallederiz. İstikrar %29. Abi yapacak bir şeyim yok. Bu kadar güçlü olması lazımdı bu adamların ya. Ben patır patır yeniyorum diye hatırlıyorum bunları da, dur bakayım. Farkındayım. Bakayım şöyle yavaş yavaş mı yok etsek? Şöyle yapsak. Dur be. Şöyle yavaş yavaş kıralım isyanı.
Kaç buraya kaçamazlar ki, buradan burayı tutalım. Şu köprüyü tutalım. Buraya geçemesinler. Ne? Kısa dönemdir lan. Nereye gidiyorsun? Ne bu? Garnizon. İnşaat inşaat. Oyun böyle zor işte, hiç göründüğü gibi kolay değil. Yolsuzluğu düşür bir gözünü seveyim. Ordu. Yok, biz kendi askerlerimizi çağırırız. Şu anlık bana ihtiyaç yok. Kamu. Allah aşkına sağlığa. Var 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 var. Okul malzemesi de var. Yavaş yavaş sağlıyoruz ya istikrarı. Hayda, buraya nasıl geldiniz lan? Dur. Bak bu adam bana destek veriyor. Destek seviyesini arttıralım. Kentsel güvenliği, yaşamların aramasını hızlandırır. Tarımsal lojistik. Savaş takviyesi. Şunu bas ya. Gözünü seveyim bas. Haydi oğlum. Enerjini siz. Şuradaki adam mahvoldu orada ya. E bir zahmet. Yolsuzluğu unuttuk biz ya tamamen. Dur. Ya dur lan biraz daha. Daha karpuz keseceğiz. Az kaldı, bekleyin göndereceğim sizi. Bak şuraya kıstırdık herifleri. Oğlum bir durun lan. Ne alıp vermediğiniz var ya. İşte böyle sıkıntı çıkartıp duruyorlar. Şöyle yapsak. Oraya ne ara geçtiniz ya, gözünüzü seveyim ya. Ne? Ne yapalım, savaş var. <laughs> Allah Allah.
Çıkarsam isyancılar yüzünden kızacaksınız oğlum. Hı. Daha lazım olan buydu. Bunu ben nerede açmışım lan? Boşuna para harcıyoruz ya. Ne oğlum boşta durma. Ne lan? Konuşmayayım deneyelim. Deneyelim. Barış başlıyor. Takip ediyorum. Şimdi bu adamları biz sıkıştırdıkça... Yok en baştaydı pardon. <laughs> En baştaydı. Benim kilidi açıldı lan. Dur. Dur biz de adamların kilidini açmaya başladık. Dur. Ne diyorsunuz lan? İsyancıların üstüne gideceğim. Ama o zaman isyancılar kızıyorlar. Umurumda değil. Peki dur, oyun bitecek. Ne diyorsun? Evet. Karşı saldırı. Rakip ülke isyancılara destek vermiş. Şimdi isyancıların gücü azaldı. Siyasi katılım. Baş müzakere isyancıların gelecek politikaya katılıp katılmayacağı tartışılıyor. İsyancılar ya. Kışkırsınlar. Hadi be. Şöyle. Birazcık daha gidelim de. Üstlerine gidiyoruz ya, tamam. Özür dileyin lan, ne bilmiyorum ama özür dileyin. Evet. Bekliyordum ben ama. Şurayı bir halledelim de. Tüm silahları teslim edin lan. Ne yapalım? Bırakalım ağzımıza sıçsınlar mı yani? Onu mu istiyorsunuz? Ulusal güçler kalacak. Şerefsizlik parayla mı? Değil. Ne bu? Keçi için yeni araba para. Amına koyayım biz memleket bunlar keçi derdine düşmüş ya. Ne bu? Approve Limited mı?
Bu daha şey ya, amına koyayım ya. Her türlü kazığın ucu bize girer. Dur. Askerlerimizi güçlendirelim. Kamu. Nereye sıçacak bu adamlar? Altyapı hiç yapmamışsa. Adamların yürüyecek yolu yok ama. Ya biraz daha dur, gözünü seveyim ya. Şimdi zaman değil. Garnizon inşa et. Buraya tam garnizon atarsak bu adamlar sıçarlar burada. Kısa dönem dahadır lan. Derdin ne? İtibar sıfıra düşene kadar rahat, sıkıntı yok. %93. Arada isyan çıktı. 94. 95. Bu ne? Hükümet. Bu sayım yapalım. 97. Edin tehdit edin. Nasıl tehdit edemediniz? 99. Evet hadi. Hadi. 100 olsana lan. Heh. Anlaşmayı kabul et. Ne? Kazandık. Ne? Birbirine sıcak bakmasına bakmasının barışın korunması muhtemel gene ve insanlar geleceğe umutla bakıyor. Yerlerde istikrarın sağlanması artık çok daha kolay. İnşallah. İsyancı kampı yok edildi. Yok, yok mu ettik? Adamlar kendimi kaçtılar. <laughs> Oğlum niye 7 kaldı lan dur. Oğlum itibar gidiyor. Lan bir şey yapamıyoruz mu? İtibar kazanalım dur. Bunlar itibar kazandırıyor değil mi? Oğlum itibar lazım. <laughs> İtibar lazım. Ülkeden gidiyor.
Oğlum savaşmayın lan. Trading oğlum. İtibar sıfıra düştü. -1. Şu an öyle bug'a soktum. Aha. Niye böyle oldu lan? E kazandıydık. E ben kazandıydık oğlum. Ayıp ama ya. Hayır. Ben başta hiçbir şey anlamadım ya. Demin başı umutla bakıyoruz falan filan dediler ama böyle olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Ona güvendim ben de. Adamlara bastıkça bastırdım. Ne bileyim böyle olacağını. Hay Allah, neyse. Evet arkadaşlar, bir oyun daha sonuna geldik. Bak sinirden ne diyeceğimi de bilmiyorum ya. Neyse, başka bir günde başka bir görüşene dek Allah'a emanet olun. Bay bay.